Evet, Balık burcu son burç ve son yoruma geçiyoruz. İş hayatına bakacağız. Balık burcunun Ağustos ayı tarot yorumuna. Yani yine dediğim gibi tarota soracağız. Danışacağız. Tarot da bize cevap verecek. Bakalım neler söyleyecek. Aşk hayatı çok güzel çıktı gerçekten. Balık burcunun. Bakalım işine bakalım. İşi de aşkı da yani Ağustos ayında gerçekten hani bir askıya alma durumu, kendi kendine bunalım yapma durumu var işle ilgili ama tıkanıklıkları var. Yani kendi düşüncesinde öyle şeyler var. Tıkandı diyor işte. Bazen bunalıma giriyor, işte askıya almış bilmem ne ama hani uyumu dengeyi de kurmuş kendi kafasında işiyle alakalı. Hani uyumlu ve dengeli diyor. İşte tekrar yine kararlar alacak, işte bir değişiklikler, mantıklı şeyler yapacak ve iyi kazanımlar da görüyorum ben. Bakın kendine iş açacak olabilirler. İyi yerlerde görüyorum çünkü Ağustos ayında yeni iş başlangıçları olabilir. Daha iyi bir işe geçmek olabilir. Mevcut işinden daha işte bir level atlamak olabilir. Ben Ağustos ayında balık burçlarını iş olarak da çok güzel, çok mutlu, çok iyi yerlere gittiğini görüyorum.